Afacanlar YouTube kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlarım, bugün sizlere Senegal papağanlarını tanıtacağım. Ee, babam bugün sabah bize bir çift Senegal papağanı getirdi. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi geldiklerinden itibaren hala böyle e, korkuyorlar. Bize alışma sürecine, yani alışana kadar böyle e, olacaklar. Ve bir süre sonra çift olduklarından dolayı bize yavru da verecekler. Tüy, tüy dökme süreleri de var. Tüy de döküyorlar. E, tüy döktükten sonra geri çıkarıyorlar. E, görmüş olduğunuz gibi. Eğer size kuşlarınız ilk geldiğinde de böyle ürkekse hasta olduğunu sanmayın. E, böyle görmüş olduğunuz gibi çok ürkekler, saklanıyorlar. Gördüğünüz gibi. İki hafta böyle olacaklar. İki hafta boyunca böyleler bu papağanlar. Arkadaşlarım, size geldiklerinde dediğim gibi eğer papağanlarınız böyleyse hasta olduğunu sanmayın arkadaşlarım. Bunlar size alışana kadar iki hafta süre boyunca böyle olacaklar. Ee, kanalımıza, Afacanlar YouTube kanalına e, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.